Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle isim soyisim alabilir miyiz?
Süreyya Koç.
Süreyya Hanım. Şimdi bu kilimler el dokuması mı?
Evet, el dokuması, atkısı, çözgüsü, yün, atkılarının boyası kök boya.
Evet.
Hı hı.
Bu şekilde. Bunları siz mi yapıyorsunuz ya da yaptırıyor musunuz?
Ablamla birlikte yapıyoruz.
Siz kendiniz yapıyorsunuz.
Hı hı, evet, kendimiz yapıyoruz.
Gerçekten. Ya arkadaş, Tokatlılar hamarat bir taraftan. Elleri hamarat. Şu güzelliğe bakar mısınız? El emeği, göz nuru. Evet.
Kilimden birçok ürünümüz var. İşte yer döşemesi var, seccadeler var, şu tarz çantalar var.
Evet. Şunlar da el dokuması değil mi?
El dokuması, aynen. Şöyle boyundan asmalı çantalarımız var şu şekilde.
Gerçekten harika. Peki bunların fiyatları ne kadar?
500, 2000, kilimler 18.000'den başlıyor, 25.000'e kadar var. Küçük şurada anahtarlıklarımız var kilimden yine aynı şekilde.
Hı hı. Evet.
Cüzdanlarımız var.
Evet. Şunlar da hı hı, evet.
Kırlentlerimiz var kilimden. Bunlar da bez dokumalarımız. Bunları da ben yapıyorum.
Vallahi elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Harikasınız.
Masa örtüleri, runnerlar, peşkirler.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Evet, buradan sevdiklerinize de selam göndermek isterseniz.
Herkese bol selam. Memleketimi özledim. <laughs>
<laughs> Memleket buraya gelmiş esasında.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.